Bir şekilde inşallah ulaştırırsın. Sizler tarafından
Tabii geçen sene çok önemli.
Artarak devam. Bugün Kahramanmaraş'ımızın merkezini oluşturan iki ilçemizle ilgili önümüze koyduğumuz, başlıklandırdığımız hizmetlerin nasıl bir önceliklendirmesi yapacağımız konusunda da bugün bir değerlendirme toplantısı gerçekleştiriyoruz. üç yılda toplam bir milyar T L'lik bir yatırım gerçekleştirdik. Ama hamdolsun her yıl bu artarak devam ediyor. Bu sene sadece bir milyar T L'lik kendi kaynaklarımızdan yatırım öngörüyoruz. Ama hibe ve fonlarla iki milyarda ilave yatırımımız var. Toplam üç milyarlık bir yatırım imkanımız var. Bunu kamuoyuyla da paylaştık. Zaman zaman sizlerle de paylaştık. Bütçe dışı ağırlıklı olarak A B fonlarından olmak üzere iki milyarın üzerinde bir yatırım desteği elde ettik. Bu bizim için önemli.